Ne oluyor ya? Hız sınırları içinde teker yapıyoruz ablacığım. Bir şey olduğu yok. Bir yanına gideyim ben onun. Hoppa.
Yani şu an bak ben bugün insanlarla kavga etmekten çok yoruldum. Bak bir kadınsın.
Ya kavga edilecek bir şey yok ki zaten.
Ya bak ama bak verdiğin
Niye
Cano. Cano lütfen bak onlar da görevini yapıyor kardeşim.
çok yanlış.
Niye kavga edelim? Kavga
Yok kavga etmiyoruz, kavga etmiyoruz ablacığım. Cano sakin ol kardeşim benim. Hayırlı günler. Bu sizin için gelsin o zaman. Size armağan ediyorum. Böyle güzel bir hediye var mı ya? Keşke bana da böyle hediyeler verseler.